Number number. Oo, lümbüş lümbüş. Oo, bizim ev cümbüş. Oo, bizim ev cümbüş. Oo, number number. Oo, lümbüş lümbüş. Oo, bizim ev cümbüş. Oo, bizim ev cümbüş. Oo, number number. Oo, lümbüş lümbüş. Oo, bizim ev cümbüş. Oo, bizim ev cümbüş. Oo, number number. Oo, lümbüş lümbüş. Çıtır. Oo, çıtır. Çıtır. Gel. Gel çıtırım. Gel. Çıtırko. Bıcırık. Çıtırık. Çıtırık. Çıtırko gel. Bıcırım. Bıcır bıcır bıcırım. Bıcır da bıcır bıcırım. Bıcırık. Çıtır gel. Çıtırım. Bıcırım. Ağzımı burnumu yediğimi. Çıtır gel. Gel kız. Gel kız. Gel kız gel. Gel kız gel. Gel kız gel. Oo, number number. Oo, lümbüş lümbüş.